Beğenmiyorum halini, uzak tutsunlar elini. Sen kendine o zalimi bir sevgili sanma yeter.
O kadar kahve içtik, hatırı kalmadı. Enayi abi dedik, yanlış anladı. Yangınlar ömrünü harca, derdi fakir çeker anca, ölüleri gömdü kimleri.
Yarayı sarmadı yar dediklerimiz, özlediklerimiz öldü.
Bu sene patates ekeceksin dediler. Ne var ne yok ekin dediler. Gittim o tarlaya ektim. Kuyunun başında tarlaya da ektim. Ne var ne yok ektim ama dışarıdan patates getirdiniz. Bizi batırdınız.
Bir gurbet düşün, aynı sen gibi. Biz de Selda Bağcan çalarız. Öyle bir yerdeyim ki.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir...
Aşk bitti. Arkadaş kalalım mı dedi. Güle farklı isim versen aynı kokar mı dedim. Sustu. Cevap bile veremedi.
Ulan biri de çıkıp demedi ki şu dünyada iyi ki bu çiftçiler var. Onlar olmasa onca yediğimiz meyveyi sebzeyi kim yetiştirecek diye.
Ulan hala piyasada mısın sen?
Düşerim ne olur yamacından, bırakma beni. Sevdan ile, sevdan ile tut ellerimi.
Dışarısı ayaz, dışarısı hasret, yüreğimde yangın var. Sev
Now from the top, make it drop.
Duydum dost yar erenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Geçen gün John Deere'cinin biri gelmiş bana kafa tutuyor. Seni diyor, depelerim diyor ya. Şöyle bir baktım. Lan bir makine.
Benim adım Karabela Kazım. Biz her şeyi biliriz.
Doğru konuş. Gebertirim ulan seni.
Bana kurşun sıkacak kolu üçüncü Boğaz Köprüsü diye dikerler.
Elma attım aradan, söyle gelsin buradan. İkimizi kavuştur, yeri göğü yaradan. Elmayı nazik soydum, yarın asına doydum.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok buradan bana size sigarasına. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım?
Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var. Çektiklerimin
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Akçaya biber eksim de kız Meryem Meryem Meryem. Ne zaman yeşerecek yar olan olan olan. Ne zaman yeşer.
Gitti zaman beni sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Bulan sen de gör istemem düşe.
Bu yaşıma kadar aklına gelebilecek bütün makineleri kullandım. Kullanmadığım makineleri ne kötülerim ne de karalarım. Arıza açmayan makine yoktur. Sıfır makine bile arıza açar. Tabla kırıcı fitesini sıyırdı, evet. Neden sıyırdı sana ben de onu söyleyeyim. Çiftçimiz için. Tabanı attım amına koyayım toprak.
Ne zararım vardı benim sizlere? Suçum neydi benden, ne istediniz? Gözünüz mü kaldı mutluluğum?
Bıkmaz mısın sen benden, hem benden hem çilemden? Bir gün bıkarsan benden.